Arkadaşlar biz Bibim'de evindeyiz. Bak, bak Bibimin çiçekleri böyle. Evi böyle bak. Televizyonu koskocaman.
Arkadaşlar internete bağlanabiliyor.
He, videolar, filmler, oh. Daha sonra da bu balkonu var. Balkonu var.
3 tane balkonu var arkadaşlar.
Üç tane balkonu var. Birisi bak bu. Böyle.
Arkadaşlar balkonlar çok değişik, demirleri böyle.
Böyle He. Ama bak kedi.
Arkadaşlar.
Biz yakınlaştır.
Arkadaşlar gittim.
Gittim. Kedinin eli de beyazdı. Ben balkonu yüksek.
Arkadaşlar aşağı bakamıyoruz.
Yükseklik korkanlarla istemesin.
Evet.
Sakın. Ha, sakın istemesin.
Arkadaşlar abone olmayı buradan söylüyorum.
He, like.
Arkadaşlar kameram benim.
Emek veriyoruz. Emek Emek veriyoruz.
Kaptan Umut abone olun.
Emek.
Bir de emek veriyoruz arkadaşlar, doğru.
Bak yüksek. Bak bak bak.
Arkadaşlar bakamıyorum yoksa ölüyorum ben. Yükseklik korkum var arkadaşlar benim.
Ama Demirin boyu, ama demirin boyu küçük. Alçak en az en az.
Al sen göstersene benim Yükseklik korkum var, aşağı bakamıyorum.
Santim.
Tamam, yeter, Yeter.
Böyle.
Telefon aşağı düşecek arkadaşlar.
Böyle yükseklik. Böyle demirler de alçak bak.
Arkadaşlar benim Arkadaşlar.
Bak demirler alçak. Şuraya kadar dönüyor. Şuraya kadar dönüyor.
Arkadaşlar buradan bir eğilseniz. Hadi söyle.
Hadi buraya geldik. Daha sonra sıcak tava.
Arkadaşlar bir tane adam bize bağırdı.
Bize bağlı biz de.
Dedi ki içeri girin.
İçeri girin eyvallah.
Burada video çekmeyin istedik.
Video çekmeyin. Dürüsünüz videonun sonuna.